Gerçek aşk, kaderin bir oyunu mu, yoksa yanlış kararların trajik sonucu mu? William Shakespeare'in Romeo ve Juliet adlı eseri sadece bir aşk hikayesi değildir. Aynı zamanda aile çatışmaları, kader, gençlik tutkusu ve trajedi üzerine derin bir incelemedir. 1595 yılında yazılan bu eser, Shakespeare'in en ünlü ve en çok sahnelenen oyunlarından biri olmuş, farklı çağlarda farklı bakış açılarıyla yorumlanmıştır. Hikâye, İtalya'nın Verona kentinde birbirine düşman iki asil aile olan Montague ve Capulet aileleri arasındaki kan davasıyla başlar. Yıllardır süren bu düşmanlık şehir halkına bile zarar vermeye başlamıştır. Montague ailesinin genç oğlu Romeo, ilk başta başka bir kıza, Rosaline'e aşık olduğunu düşünmektedir. Ancak arkadaşlarının zorlamasıyla katıldığı bir Capulet balosunda Juliet ile karşılaşır. İkili birbirlerini gördükleri anda büyük bir aşkın içine düşer. Fakat aşklarının önünde büyük bir engel vardır. Aileleri yeminli düşmandır. Romeo ve Juliet ilk görüşte aşkın büyüsüyle ertesi gün gizlice Peder Lawrence tarafından evlendirilirler. Ancak bu mutlu başlangıç uzun sürmez. Juliet'in kuzeni Tybalt, Montague ailesine olan düşmanlığı nedeniyle Romeo'yu düelloya davet eder. Romeo artık Tybalt'ın akrabası olduğunu düşündüğü için kavgaya yanaşmaz. Ancak Romeo'nun en yakın arkadaşı Mercutio, Tybalt'ın hakaretlerine dayanamaz ve onunla düelloya girer. Bu düelloda Tybalt, Mercutio'yu öldürür. Mercutio'nun ölümüyle deliye dönen Romeo, Tybalt'ı öldürerek intikam alır. Bu olay, Verona'nın prensi Escalus tarafından büyük bir öfkeyle karşılanır. Romeo'nun idam edilmemesi için onun Verona'dan sürgün edilmesine karar verilir. Romeo, Mantua şehrine kaçmak zorunda kalır ve Juliet'le bir daha görüşemeyeceğini düşünerek büyük bir umutsuzluğa kapılır. Juliet için durum daha da karmaşıktır. Ailesi, onun Capulet ailesine uygun bir eş olarak görülen Paris adlı soylu bir adamla evlenmesini ister. Juliet, Romeo'dan başkasını sevmediği için Peder Lawrence'a danışır. Peder, Juliet'e bir uyku ilacı verir. Bu ilaç, onun ölü gibi görünmesini sağlayacaktır. Planlarına göre, ailesi Juliet'in öldüğünü sanarak onu mezara koyacak, Romeo ise onu mezardan çıkararak birlikte kaçacaklardır. Ancak bu plan korkunç bir yanlış anlama yüzünden felaketle sonuçlanır. Juliet'in öldüğüne dair haber Romeo'ya ulaşır fakat Peder Lawrence'ın ona gönderdiği mektup yolda kaybolur ve Romeo gerçeği öğrenemez. Romeo, sevdiği kadının gerçekten öldüğüne inanarak büyük bir üzüntüyle Verona'ya geri döner. Juliet'in mezarına gittiğinde Paris ile karşılaşır. Paris, Romeo'yu bir mezar hırsızı sanarak onunla düelloya girer ve Romeo Paris'i öldürür. Romeo, Juliet'in cansız bedenini son kez öper ve yanında getirdiği zehri içerek hayatına son verir.
Birkaç dakika sonra Juliet uyanır ve Romeo'nun cesediyle karşılaşır. Sevdiği adamın öldüğünü gören Juliet, onun hançerini alarak kendi hayatına da son verir. Romeo ve Juliet'in trajik ölümü, Montague ve Capulet ailelerini derinden sarsar. İki aile, çocuklarının ölümüyle büyük bir pişmanlık duyar ve nihayet yıllardır süren düşmanlıklarını sonlandırmaya karar verirler. Ancak bu barış, çok büyük bir bedel karşılığında kazanılmıştır. Romeo ve Juliet, gençliğin ateşli aşkını, toplumsal baskıları ve kaderin kaçınılmaz oyunlarını anlatan evrensel bir hikayedir. Shakespeare, genç aşıkların karşılaştığı engelleri, toplumsal normları ve bireyin içinde bulunduğu trajik çıkmazları gözler önüne serer. Romeo ve Juliet, aşklarının saflığına rağmen dünyalarının sert gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalmış ve kaderin acımasız oyununa yenik düşmüşlerdir. Eser, kader ve özgür irade arasındaki dengeyi sorgular. Eğer Romeo baloya hiç gitmemiş olsaydı, eğer Juliet planını uygulamadan önce biraz daha beklemiş olsaydı. Shakespeare'in de ustalıkla gösterdiği gibi bazen küçük seçimler büyük trajedilere yol açabilir. Bir diğer önemli tema ise aile ve toplumsal baskılardır. Montague ve Capulet'lerin bitmek bilmeyen düşmanlığı, Romeo ve Juliet'in aşkını imkansız hale getirmiştir. Bu, bireylerin toplumun kurallarına boyun eğmek zorunda kaldıklarında yaşadıkları trajediyi anlatan evrensel bir hikayedir. Shakespeare'in şiirsel dili ve ustalıklı metaforları, bu aşk hikayesini sadece duygusal bir deneyimden çok daha fazlası haline getirir. Sonuç olarak Romeo ve Juliet yalnızca iki gencin aşk hikayesi değil, insan doğasının derin çelişkilerini ve kaderin kaçınılmaz oyunlarını anlatan bir trajedidir. Peki sizce Romeo ve Juliet'in ölümü kaderin bir oyunu muydu? Yoksa yanlış kararların sonucu mu? Gerçek aşk her şeye rağmen savaşmaya değer mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.